Merhabalar. İtalya'dayız. İtalya'da Napoli'deyiz. Cuma günü Fransa'da yüklemiştik. Fransa'da iki ayrı noktadan yükledik. İsviçre üzerinden İtalya'ya geldik. Dün pazar günü parkta dinlendim İtalya'da. Roma'da yani. Şimdi Napoli'deyiz. Onun dışında İtalya'da boşaltmam 3 ayrı nokta. İlk noktama doğru gidiyorum. 85 kilometre var ilk noktama, boşaltma yerime. Muhtemelen bir fabrika. Yüküm zaten kimyasal bir ilaç, temizlik ilacı. Onun dışında İtalya'da hava gerçekten çok sıcak ve İtalya Türkiye'ye çok benziyor. Hani yolları, etraf, yani Avrupa'da Türkiye'ye benzeyen tek ülke diyebilirim. Hava da çok sıcak İtalya'da. Ayrıca insanlara da benziyor. İlginç ama insanlara da bizim Türklere çok benziyor. Normalde ben Avrupa'da gördüğüm Türk'ü hemen tanırım. Tipinden, simasından. Burada yanıldım yani. Türk müsün dedim. Hayır dedi. No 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 dedi. Yani Türklere bayağı bir benziyorlar sima olarak. Yerleşimleri de, çevre düzenlemeleri de çok benziyor Türkiye'ye. Onun dışında tabii yine de bir Avrupa'da bir Almanya, İsviçre'yi tutamaz. Avusturya da güzel bak. Normalde 28 ülkeye gidiyoruz aslında ama şöyle bir şey var. Yaklaşık 2 aydır, 2,5 aydır arabanın üstündeyim. 2,5 aya yaklaştı. Yani halen 10-12 ülke arasında dönüp dönüp duruyorum. Diğer ülkelere daha gitmek kısmet olmadı. Ama tabii ki zamanla gideceğiz. Hepsine gideceğiz. İnşallah.
Şöyle yolun kenarında ufak ufak cepler var. Şu an bak gördüğünüz gibi sağda da var. Sağ tarafta. Bu cepler 300 metrede bir, 500 metrede bir var. Genelde SOS yazar, telefon. Bu ceplerde telefon olur. Bütün Avrupa ülkesinde var. 300 metre, 500 metre arasıyla o cepler var. Ceplerde SOS yazar. SOS demek telefon, acil. Telefonlar var. Aracın arıza yapar. Bir ufak bir kaza geçirirsin. Büyük bir kaza geçirirsin. Başkası kaza geçirir. Acil bir durum olur. O yüzden bu ceplere hemen giriyorsun. Her cepte bir telefon var muhakkak. Hatta hemen sağda göstereceğim size. İki tane araba durmuş, binek araba. Bak SOS yazıyor, görüyorsunuz. Tabelada SOS yazıyor. Yani telefon var demek. Tabi genelde bu cepleri park olarak kullanıyorlar. Aslında park olarak kullanmak yasak. Biz de bazen saatimiz yetmediği zaman o ceplere giriyoruz. Aslında orası yasak. Sadece acil, aciliyet öyle durumlarda çekebilirsin. İtalya bayağı bir sıcak gerçekten. Yani 14 derece. Normalde diğer Avrupa ülkeleri, Avusturya olsun, İsviçre, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, oralara gittiğimde oralar serin. Genelde 5 derece, 6 derece, 4 derece öyle olur. 14 derece genelde İtalya'da. İtalya sıcak gerçekten. İspanya da çok güzel sıcak ama oraya gitmek daha nasip olmadı. Tabii ki zamanla gideceğiz. Oralara da gideceğiz. Onun dışında söyleyebileceğim şu var ki meslek olarak yani bu mesleği gerçekten seviyorum. Neden? Özgürsün. Yani gezme şansın daha çok bu meslekte. Özgürsün. Baskı yok. Emir yok. Evet, bu kötü sert bir ses arada bir geliyor. Şerit kontrol. Şerit dışına taştığımda bu ses geliyor. Aslında bir nevi güzel. Bazen telefona dalıyorum. O arada şeritin üstüne bastığı zaman teker hemen o ses çalıyor. Uyarı sesi. Hatta bir denemesini yapalım tekrardan. Bak bilerek basacağım. Evet, sesi duydunuz. İtalya'da yaz gelmiş gibi ya. Gerçekten çok sıcak ve çiçekler, papatyalar özellikle dikkatimi çekti. Papatyalar açmış, sarı çiçekler açmış.
Bir iki video attım. Tabii amatörce olabilir. Elimden gelen bu. Biraz daha geliştirmeye çalışacağım bu durumu. Daha çok takipçi kazanmak için değil de YouTube'da ben hatıra olarak, yani YouTube'u depo olarak kullanmak istiyorum. Avrupa'da geçirdiğim günler süre boyunca gittiğim yerler, gezdiğim yerler, yani değişik bir hatıra olsun. Telefonumda yer olmadığı için yani video çok yer kaplıyor. O yüzden YouTube'u depo olarak kullanıyorum. Yükleme yaptıktan sonra YouTube'a telefonumdan videoları siliyorum. Hem telefon da rahatlıyor. Tabii bu arada videoları ekstra ikinci bir telefonum var benim, iPhone. iPhone 7 Plus. Onunla çekiyorum. Onu sadece kamera olarak kullanıyorum. Kendim Casper kullanıyorum zaten. Aktif olarak. Ama iPhone'u sadece kamera olarak kullanacağım. Çünkü çok net çekiyor, güzel. Ses de güzel. Ses algısı da çok güzel, net. İdare eder yani. Profesyonele yakın. Profesyonel bir kamera tadı veriyor yani. Bana yeter en azından. Tabelada gördüğünüz gibi Napoli. Napoli civarlarındayım. Napoli'deyim yani aslında. Az kaldı. İtalya'da biraz daha kurallara uymuyorlar. Biraz Türkiye gibi, biraz Türkiye'ye benzetiyorum. Kural yönünden de. Saygı çerçevesi yollarda biraz daha düşük diğer ülkelere göre İtalya. O yüzden pek yabancılık çekmiyorum yani İtalya'da. Türkiye'ye benziyor yani. Alışkınız. Ha, şu var. Avrupa'da korna yasak. Çok önemli bir durum olmadığı sürece korna çalmıyoruz. Korna yasak. Ama tabii ben yine dayanamıyorum. Arada bir çalıyorum yani. Türkiye'den Evet, size çok sevdiğim bir türküyü açacağım. Hareketli bir türkü. Allah rahmet eylesin Kıvırcık Ali'den. Hep birlikte dinleyelim, olur mu?
Gönül vurgun yedi, perişan halım, dost yolumu kesti, el vurdu beni. Saz vefasız oldu, perdeler zalim, mızrap tetik çekti, tel vurdu beni. Saz vefasız oldu, perdeler zalim, mızrap tetik çekti, tel vurdu beni. Mızrap tetik çekti, tel vurdu beni. Muhabbetin meyli bana değil ki yar ellerimde.
Evet, İtalya'nın bir şehrindeyiz. Yükü boşaltmaya geldik. İlk noktamız. İtalya'nın içi bu arada çok, sokakları çok dar. Şu anda fabrika buralarda bir yerde olması lazım. Navigasyona göre 200 metre buralarda bir yerlerde olması lazım yani. Evet, şu sağ taraf, sağ taraf olabilir mi? Evet. Sağ taraf olabilir. Aynen, aynen.
Buranın acaba bir de ön kapısı mı var ya? Bu sol taraf ama buranın bir de ön kapısı mı var yoksa buradan bir yerden mi alacaklar? Açıkçası bilmiyorum. Şurada durup bir sormak istiyorum. Başka çaresi yok çünkü çok dar. Ben öyleyse şeye doğru gideyim. Fabrika şurası, şu yeşil bina. Ben bir danış. Evet, bir sucuklu yumurta yapacağım. Karnım acıktı. Çay yapmakla başlayalım. Önce su ısıtalım. Kettle'da su ısıtalım. Kettle'da su ısıtmak lazım. Tüpümüz burada, tava burada. Bu Türk marketinden aldığım Türk sucuğu. Tahtam olmadığı için tahta kaşığın üstüne kesiyorum. Ama bir tahta almam lazım. Türk sucuğu bu. Hem pratik yapması hem de doyurucu. Sonuçta et seviyoruz. Eti de hemen pratik bir şekilde pişiremeyeceğimize göre yine en rahatı sucuk. İmdata koşuyor yani. İmdatımıza koşuyor. Şöyle biraz daha küçük doğrayalım ki her tarafı pişsin sucuğun. Önce yuvarlak halka doğradık. Sonra halkaları da ikiye böldük. Daha iyi pişsin diye yani.
Şöyle. Sucuk zaten yağlı olduğu için çok az bir yağ döktüğümüz zaman yeterli diye düşünüyorum. Fazla yağ koymuyorum genelde. Şöyle. Tüpümüzü de yakalım değil mi? Tüpümüzü yaktık. En baştan bu tüpü büyük almakla akıllılık yapmışım. 2,5 litre boyunda tüpler vardı. Bir de 5, 5,5. Ben 5,5 olanı aldım. Yani yine 4 ay gider bana. Sonra bir daha doldururuz. İnşallah. Bu şekilde yemeğimiz var. Tabii zeytinyağı da kullanıyorum. Zeytinyağım da var. Şu anda tır parkında olduğumuz için arabalar yanaşıyor. Onların sesi. Tır parkındayız. Bugün İtalya'da iki noktayı boşaltabildim. Son noktam kaldı. Onu sabah alacaklar. Sabaha boşaltacağız onu inşallah. Evet, sucuklu yumurtamızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Pul biberi döktüm üstüne. Suyumuz kaynıyor. Hazır çaylar hazır. Şekerimizi attık. Evet, ben şimdi bu sucuklu yumurtayı yiyeceğim. Hadi bana afiyet olsun.